Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi yeni bir seriyle beraberiz, G T A dört ile beraber. Ben Matrix the Game'den Behçet. Arkadaşlar ilk başta gelen demoyu geçtim. Çünkü çok uzun sürüyor ve özet geçeyim şimdi ondan. Adam orada ne yapıyor be? Şimdi özet geçeyim ondan. Bir tane gemideyiz biz. Bir şeyler oluyor orada. Sonra gemi kıyıya yaklaşıyor. Bu Roman tam sonuna kadar izlemedim galiba, bizi almaya geliyor. Sonra arabayı biz sürüyoruz. Götürüyoruz işte. Bunu kendi onun evi galiba gideceğimiz yer. Sonra bizim oluyor ev. Arkadaşlar ben gelen demoların hepsini geçeceğim. Çünkü zamanım azalıyor. En fazla on beş dakika olacak bizim videolarımız. Bel- belki geçenler de olabilir ama sorun olmaz yani. Neden en fazla on beş dakika olacak? Hemen açıklayayım. YouTube atması çok zor oluyor. Bir de intro falan ekliyoruz biz başına. Handbrake'ten geçiriyoruz. Süresine göre değişiyor onların boyutları falan. O yüzden biz de on beş dakika çekmeye karar verdik en fazla. Bir de arkadaşlar ben bunu daha yeni başlamıyorum bu oyuna. Daha önceden başlamıştım. dört bölüm hatta videosunu çekmiştim bunu. Ama Erem dedi daha düzenli video çekelim. Ba-, çek-, çektiğim video çektik ama bazılarının devamlarını getirmedik dedi. Oyunları bitirdikten sonra yeni oyunlara bir başlarız dedi. Sildik bütün videoları. Şimdi ise yeniden başladık bütün her şeye. Geçelim hemen demolarımıza. Geç. Bir bu iki dakika oldu bile. Hemen bu ne olacağını göstersin. Hadi amına koyayım hadi. Demin arkadaşlar mikrofona elle dokundum, ses çıktıysa özür dilerim. Bu davranışımdan dolayı. Bir de arkadaşlar ben Minecraft sırları videosu çekiyorum. Seri olarak. Ama sır bulamıyorum. İşte arkadaşlar sır önerir misiniz? Bir de altmış dörtlük şey vardı sıfır sıfır sıfırda oyunda. sıfır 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 bölgesinde obsidyenlerle mi bir şeyle kaplı bir yerde şeyler oluyor. altmış dörtlük diamond. Ama hangisinin olduğunu bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de arkadaşlar ben oyunu en düşük şeylerde oynuyorum. Neydi onun adı? Grafikte en düşüklerde. Low'da bütün her şey. Neden diye sorarsanız hemen cevap veriyorum. Oyun bazen videolarda çok kasıyor. Bazı oyun hataları olabilir düşürdüğüm için ama ne yapalım, idare edeceğiz artık. Arkadaşlar şimdi niye atlama sesi yapacağım. Ama yapmayacağım, dur. Ay. Lan bas gaza araba. Birazdan yaparım ya dans sesini. Biraz hazırlayayım boğazımı. Hiç dokunmuyorum boğazıma. İsteyenler olursa facecam'le gösteririm nasıl yaptığımı. Arkadaşlar bir de ben bende kamera olduğu için facecam yapacağım da ben videolarıma. Eren abim söylemedi nasıl olacağını Movie Maker'dan. Şey var. Web kamerası görüntüsü ama orada video ile beraber nasıl başlatacağımı bilmiyorum ama. Eren abime bir soracağım videodan sonra. Geçeceğim demiştim demolara. Demediysem şimdi dedim. beş dakika oldu bile. on dakikamız kaldı abi. Bastır gaza. Demin arkadaşlar videoya başladım ilk bölüme. G T A dördün.
Doing some home improvements, Roman?
Tam bitireceğim görevi. Videoyu da bitireceğim.
Going to build this mansion you tell me about?
Görev bittikten sonra. Ne oldu biliyor musunuz?
We're going to get money.
Elektrikler gitti.
In America, you need money to do anything.
Şansım yani. Bok gibi.
You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town.
Aa bu ne lan? Vay, sevdim ben bu özelliği.
Nightclubs, women, titties!
You can play, right? Ti si dobar u ovoj igri?
Yavaş.
<laughs> I am the best. I all the asses that play me.
Hop, ne güzel geçiyorum direklerin aralarına.
They call me the janitor.
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor?
Arkadaşlar lütfen videoyu beğendiyseniz beğeni yapın.
Honey, no, I'm the janitor because I always clean up.
Ki biz de şey videolar beğenildiğini anlayalım.
I always win.
Arkadaş, izleyen arkadaşlarımızın videoyu beğendiğini anlayalım.
Чистач, на I seriously hope your cards are better than your net.
Devam ettirelim seriyi. İzlemekle olmuyor sadece. Beğenin, yorum yapın.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags.
Bir şeyler yapın yani. Şuradan şöyle döndürelim. Kaçış yolu çünkü. O tarafa doğru oluyor.
Here's hoping they don't show up, eh? <laughs> Niko, wait for me here while I go inside to clean up.
Güzel durduk ya. Araba şekil. Önümden çekil.
Shit, uh, I almost forgot. I'm giving...
Hadi geç buralara hadi. Hadi. Heh. Şimdi şöyle yanaşalım kaldırımda. Geri. Biraz daha geri. Gel. Gel. Gelme dur. Düz gel. Heh.
Arkadaşlar sesim az çıkıyor olabilir. Birazcık yorgunum. Okullara hep altıda kalkıyoruz. Bok gibi. Bokumuzu altıda kalkıyoruz amına koyayım. Hadi lan mouse'unu döndür diyorsun. Hiçbir şey yaptırmıyor bana. Hadi. Hadi. Hadi lan. Heh, arıyor. Açalım.
It's so quiet out here, Roman.
Arkadaşlar görüşmeler de uzun sürdüğü için görüşmeleri de hemen bitirelim.
Fall into Red Sedan.
Açtığım gibi kapatacağım ben. Hadi lan. Aç telefonu. Kapa telefonu. Aç telefonu. Kapa telefonu. Aç telefonu. Kapa telefonu. Aç telefonu. Kapa telefonu. Hadi lan neredesin?
And this must be the loan shark.
Hadi canım sıkıldı. Hadi lan yedi dakika oldu. sekiz dakika mı kaldı lan? Roman neredesin? Ha? Dur lan ne yaptık? Aşağı indir şunu lan. Hadi hadi. Telefonumuz da sonmadı arkadaşlar yani. Saat salı sekiz on altıymış.
Two guys are going in the store.
Saturday salı mıydı onu da hatırlamıyorum ki.
I think they're the loan sharks you speak of.
Kapa. Ben salı olarak hatırlıyorum da.
Please don't hurt the men after us, cousin. They hate me enough as it is.
Tamam hadi basalım gaza. Oha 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 ne yapıyorsunuz abi? A aga. Abiyle agayı karıştırdım. Agi dedim. Dedim. Uhu, ne güzel arabamı tarıyorlar. Oley. Camımı çatlattılar. Polis bey amca. Gelin şunları yakalayın. Polis bey amcacığım. Ateş ediyorlar bana. Saldırıyorlar. Camımı deldiler. Kaputumu uçurdular. Ama yılmadım. Devam ettim yoluma. Hadi lan dön şuradan. İnşallah yetişemezler. Çok fena ateş ediyorlar abi. Nasıl bir silahsa adamlardaki de. Bas gaza. Ama ne hızlandık ya. Hadi düzgün dön abisi, düzgün. Ne biçim bir dönüş şeklin var senin araba.
Hey! Oh, they stopped following us.
İzlerimizi kaybettik tamam.
Clearly they are too scared of what I could do to them.
İzimizi kaybettirdik adamlara. Dur. Nereye gidiyorum? Buf. Buf. Uh uh uh. Ne güzel takla attı havada.
We're here. Oh, you like your phone?
Maybe one day you get a premium quality one like mine.
Senin koşuşunu sikeyim.
Then you will have really made it.
I can only wish.
See you later, cousin.
Demin koşan adama küfür ettim. Yani orada demoda koşan adam vardı. Geçemiyoruz da bu demoyu. Hadi gidelim hemen eve arkadaşlar. Süremiz kalmış altı dakika kadar bir şey. Kaydedelim, öyle çıkalım oyundan. Videoyu da bitirelim.
Hey, have you ever had
Hazır altı dakikamız kalmış. Doya doya kullanalım.
a real clear mission on how to treat people in the future?
Haydi. Ops. Tamamdır.
Firearms news brought to you by Patriot Beer.
Oho, ne güzel.
Ochoa is sale of illegal firearms.
Oh, sen de bir takla attın. Ne güzel. Oh oh.
Possession of weapons in the city. He's also going after shops
Hemen arabamızı böyle bir bırakalım. Döküntü araba.
dealers with merchant.
Camını patlattık arabanın. Aslında ben patlatmadım. Ateş edenler patlattı abi. Beni affet abi. <laughs> Ay gözümden yaş geldi lan. Ağlayasım geldi. Lan bu evde tamponun ne işi var aga? Aga ittir şu tamponu. Lan çöp kutusunu ittiriyor. Oo, hadi futbol oynayalım aga. Ne oldu lan? Niye siper alıyorsun? Yanlış tuşa bastık değil mi? Hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evin içine girince adam rahatlıyor, hızlı hareket ediyor. Dışarı çıkıyorum, birazcık ağırlaşıyor. Oyunun kas, kasma sorunu var orada. Eve giriyorum, F P S bayağı bir artıyor yani. Hemen kaydedelim oyunu. beş dakikamız kaldı. Ah, Bleed out. Enter. Enter. Kaydettik. Adamımız da bok yemiş ya. Altında pijama, üstünde ceket. Bari altına bir pantolon giyeydin aga. Olmuyor böyle Niko. Ama hiç olmuyor böyle yani Niko. Kafanı kaşımak olmuyor. Arkadaşlar şuradaki şeyleri de göstereyim. Lan burası bizim evimiz lan. Senin resmin burada ne arar? Yürü git. Roman. Televizyonu ittiriyorum, televizyon düşmüyor abi. Oha ve fotoğrafa bak, fotoğrafa ne güzel. <laughs> Hemen fincan. Şunları yıkayayım. Birazcık bitiririz videoyu arkadaşlar. Hadi uç lan. Hop masa. Sen kimin masasısın lan? Geber. Dur. Düşüreceğim lan seni. Lan nereye yumrukluyorsun mal? Oha uçtum. Lan düş lan. Bir düş. Bir düşmedin ha.
Piç. Piç Niko. Uçtu la adam, uçtu demin. Vay. Sandalye yüzünden uçtu adam. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olun. Abone olmayı unutmayın yani. Beğeninizi ve yorum, beğeni at, beğenmeyi ve yorum atmayı da ihmal etmeyin. Görüşürüz. Artık düzenli video çekmeye başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.